Diyarbakırlı Dilek Demir'in yaşam hikayesi var sırada. on üç yaşında ailesi tarafından zorla evlendirilen Demir şiddete maruz kalınca boşandı. Bir süre sonra da yerel seçimlerde muhtar oldu. İki dönemdir muhtar seçilen Dilek Demir mesaisinde kız çocuklarına özel yer ayırıyor. Mahallelinin muhtar anası bugüne kadar kırk kızın erken yaşta evlendirilmesine engel oldu.
Hayrati, serçava, serserati.
Henüz on üç yaşındayken gelin oldu. Bugünse kendisi gibi erken yaşta evlendirilmek istenen kız çocuklarının elinden tutuyor. O, mahallenin muhtar anası Dilek Demir. elli iki yaşındaki Demir, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yaşıyor. Hayali okumaktı. Ancak erken yaşta evlendirildi, ardından şiddete maruz kaldı. Bir süre sonra eşinden ayrılan Dilek Demir adeta yeniden doğdu.
Merhabalar.
İki dönem Muradiye Mahallesi muhtarı seçildi. İlk işi de kız çocuklarının erken yaşta evlendirilmesiyle mücadele etmek oldu.
Muhtarlığın kapısına bir dilek şikayet kutusu astım. O dilek şikayet kutusunun içinden seksen bir tane çocuğumuzun öyküsü çıktı. seksen tanenin kırkı e, küçük yaşta e, zorla evlendirilen kız çocukları. Çok zayıflamışsınız.
Çalışkanlığıyla çok sevilen Dilek Demir mahallenin muhtar anası oldu. Mahalleliyle tek tek ilgileniyor, çocukların okuması için yardımcı oluyor.
Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Dilek Demir iki bin yedi yüz hanelik Muradiye Mahallesi'nde çalmadık kapı bırakmadı. yediden yetmişe herkesin sorunlarını dinleyip dertlerine derman olmaya çalışıyor.
Ki very fresh.
Yani bize bir abla, bir abla, bir anne oldu burada. Ondan çok memnunuz.
Dilek Demir'in hayatı kısa filme de konu oldu. Dilek Kutusu isimli film birçok ulusal ve uluslararası festivalde gösterime sunuldu.
Hadi Allah'a emanet. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Hadi görüşürüz.